Merhaba, bugün Cengiz Çekil'i anlatacağım. Sanatçının yaşamından başlayacağız. Cengiz Çekil, 21 Ağustos 1945 yılında Niğde'nin Bor ilçesinde dünyaya gelmiştir. Çekil, henüz ilkokul yıllarındayken portre çizimleri yapmaya başlamıştır. Bunun ardından yatılı okula gitmiş ve yatılı okulu bitirdikten hemen sonra öğretmenlik mesleğine başlamıştır. 1965 yılında Ankara Gazi Üniversitesi'nde resim iş bölümünü okumuş ve buradan mezun olmuştur. Ardından Paris Devlet Güzel Sanatlar Yüksekokulu'nda heykel bölümünü okumuştur. Çekil, henüz ilkokul yıllarındayken portre çizimleri yapmaya başlamıştır. Bunun ardından yatılı okula gitmesi ise kendi kendine araştırması ve öğrendiklerini hayata geçirmesi bakımından çok yararlı olmuş bir deneyimdir. Konya'nın Ereğli ilçesindeki İvri Öğretmen Okulu'nda orta öğrenimini tamamlamıştır. Yatılı okulu bitirdikten hemen sonra öğretmenlik mesleğine başlamıştır. Burada Temizlik Beziyle adlı eserini görmekteyiz. Sanatçı bu eserde sarı temizlik bezi, tuval, sicim ve kanca kullanarak oluşturmuştur. Formun arka planındaki dantel ve boya, Çekil'in baştan kurguladığı renk ve şekilsel sistemleri içinde değişiklik göstermektedir. 1965-1968 yılları arasında Ankara Gazi Üniversitesi'nde resim iş bölümünü okumuş ve mezun olmuştur. 1970-1975 yılları arasında ise Paris Devlet Güzel Sanatlar Yüksekokulu'nda heykel bölümünü okumuş ve tamamlamıştır. Türkiye'ye dönmesinin ardından İstanbul Eğitim Enstitüsü'ne atanmış, bundan 2 yıl sonra ise Ege Üniversitesi'nde heykel üzerine yüksek lisans yapmıştır. 1993 yılında ise 9 Eylül Üniversitesi'nde profesör unvanını almıştır. Buradaki fotoğrafta soldan sağa sırasıyla Vahap Avşar, Cengiz Çekil ve Vasıf Kortun'u görmekteyiz.
Sanatçının sanat anlayışına geldik. Sanatçı, Paris'te okuduğu sıralarda alçı sıva ile heykeller yapmıştır. Burada da Korkuluk adlı heykelini görmekteyiz. Sanatçı, 1972'de ürettiği eser hakkında, "Benim o zaman bir mantom vardı. Onu bir sırığın üzerine geçirip üstünü alçıyla sıvayarak ondan bir korkuluk üretmiştim" demiştir. İçeride mi, dışarıda mı? Bu eserde hazır giyim unsuru olan pantolon, ceket, ayakkabı alçıyla kaplanarak kıyafetlerin bir arada algılanması, bir bütün olarak algılanması sağlanmıştır. Sanatçının son kullandığı malzemeler arasında günlük yaşamda kullanılan objeler de yer almaktadır. Eserlerinde kola şişesi, ceket, beton ve saat gibi objeler kullanmıştır. Sol tarafta Saklı Işık adlı eserini görmekteyiz. Eserde çuha bezin üzerine beton taşlar dizilmiş ve taşların arasında da elektrik kablosu ve floresan ışıklar yerleştirilmiştir. Sanatçı, yağlı boya ve karışık teknik gibi malzemeler de kullanmayı ihmal etmemiştir. Evet, No 6 numaralı tablosunu görmekteyiz. Tuval üzerine yağlı boya olan tabloyu 1985 yılında yapmıştır. Çekil, yatılı okulda okuduğu sıralarda kendi kendine araştırmaya başlamış ve Van Gogh gibi sanatçıları taklit ederek yağlı boya eserler de üretmeye başlamıştır. Sanatçı, yapıtlarında genelde tarihi olgu ve olayları günümüz imkanlarıyla değerlendirmeye çalışmış olup retrospektif yaklaşımı yapıtlarında kullanmıştır. Cengiz Çekil, çağdaş sanatın öncülerinden birisidir. Çağdaş sanatın önde gelen isimlerinden birisi olan Çekil, retrospektif tarzda yapıtlar üretmektedir. Sol tarafta Ters Görüntü adlı yapıtını görmekteyiz. Yapıt, önünde siyah tül asılmış bir camın önünde bulunan bir adet kara kutu, buzlu cam, lens, amfi ve hoparlörden oluşmaktadır. Çekil'in yapıtlarında genelde tarihi olgu ve olayları günümüz imkanlarıyla değerlendirmeye çalıştığını görmekteyiz. Aynı zamanda heykeltıraş da olan sanatçı, plastik sanatlarla da ilgilenmiştir.
Sanatçının bazı önemli eserlerine bakacağız. Bugün de Yaşıyorum adlı eseri. Eseri 1976 yılında yapmaya başlamıştır. Sanatçı 1976 yılında her gece uyumadan önce günlüğüne "Bugün de yaşıyorum" ve o günün tarihinin bulunduğu iki mührü basmıştır. Günce New York MoMA Müzesi'nin daimi koleksiyonunda yer almaktadır. Çocukluğa Doğru Çocukluktan Beri, sanatçının 1974'te yaptığı eseridir. Sanatçı eseri yaparken eski Coca-Cola şişeleri, üçlü piller, ağaç dalı, ampul, ip, elektrik bandı ve kablolardan yararlanmıştır. Yapıt 12 adet Coca-Cola şişesinden oluşmaktadır. 1200 Saat adlı eseri. Eseri 2005 yılında yapmıştır. 5 adet taşıyıcının üzerine konmuş çinko kaplı, üzeri camla kaplı ağaçtan bir kasada sunulmaktadır. Kasanın içerisinde 1200 farklı saatin gövdeleri ve etiketler bulunmaktadır. Tabaklanmış Ceketler. Eseri 1994 yılında yapmıştır. Farklı kumaşlarda ve ölçülerdeki ceketler, beyaz bir duvar önünde üçgen kompozisyonlar eşliğinde asarak sergilenmiştir. Eserde 12 adet ceket kullanılmıştır. Sanatçının sanat tarihindeki yeri ve önemine geldik. Çekil, 1974 yılında Beuys ile tanışmasının kendisi için çok önemli bir tecrübe olduğundan bahsetmiştir. Sol tarafta Joseph Beuys'un Sweeping Up adlı eserini görmekteyiz. Beuys'un bahsettiği sanatın toplumsal düşünüm ve konuşmaya yönelik bir araç olması ve sanatın iyileştiriciliği düşünceleri onu gerçekten çok etkilemiştir. Beuys'un sanat anlama ve sorgulamaya yönelik olan düşünceleri 1974'ten 1975'e kadar olan sanatsal deneyimlerinde etkisini göstermiştir. Burada Cengiz Çekil'in Paramparça adlı eserini görmekteyiz. Bu eseri 1998 yılında yapmıştır. Eser oluşturulurken gazete sayfaları ve altın kaplı mulaj kullanılmıştır. Az önce gösterdiğim Beuys'un eseriyle benzerlik göstermektedir. Çekil'in eserlerinde kullandığı sanatsal tavır, Türkiye'nin plastik sanatlara olan bakışını değiştirmiş, ülkeye yeni bir bakış açısı getirmiştir. Kendisi yaptığı çağdaş sanat eserleriyle ismini de öne çıkarmaktadır. Sol tarafta sanatçının 1998 yılında yaptığı Şeyler isimli eserini görmekteyiz.
Yapıtta 144 adet yanmış Coca-Cola kutusu demir aksamlar üzerine oturtularak sunulmuştur. Cengiz Çekil'in çalışmaları gerek gelenekten kopuşuyla olsun, gerek modern sanatın geçmişle bağ kurarken karşılaştığı zorlukları yansıtmasıyla olsun, özel bir konuma sahiplerdir. Sanatta görsel ve biçimsel tavırlar arayan Çekil'in çalışmaları günümüz sanatının temel sorunlarını cevaplandırabilmek açısından önemli bir yere sahiptir. 2007-2010 yılları arasında Yapı Kredi Kazım Taşkent Sanat Galerisi'nde İstiklal Serüveni adı altında 11 farklı sergi yapıldı. Bunlardan birisi de Cengiz Çekil'in Saat Kaç adlı sergisiydi. Cengiz Çekil, zengin bir görselin yanı sıra işitsel ögelerle beslenen enstalasyonunda izleyicileri zaman hakkında düşünmeye davet etti ve şunu sordu: Akan zamandan bir anı koparıp paranteze almak ise sanat, o halde saat kaç? Çekil'in sergisi 18 Aralık 2008 ve 31 Ocak 2009 tarihleri arasında durmuştur. Sunumum bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.